Şimdiye kadar izlediğiniz araba en kolay nasıl park edilir videolarını unutun. Arabayı nasıl park etmemiz gerektiğini bir de basan sel suyundan öğrenelim.
当车身纵向与泊车位出现适宜的夹角时，将车停住，回正车轮，缓慢倒车，调整左右车身与旁边车辆的距离，哪一边宽就往哪一边稍打。
O jubileu está esquisito hoje.
Çift dilleriyle bildiğimiz yılanların çift başlı olanı da varmış.
ये बात पहला काला से बोला, दूसरा काला से बोला माँ, हाँ, छोटू आ, ओ नहीं छोटू आ,
Eğitim küçükken verilmeli evet, ağaç yaşken eğilir. Ulumanın da bir kuralı var, öğrenecek elbet.
माँ, हाँ, छोटू आ, ओ नहीं छोटू आ, हाँ ये सही।
Gücüyle şaşırtan insanlar vardır. O güçle yaptıkları sizi şoka uğratabilir. Ve tabii Hulk da gerçek olabilir. Her şeyi merak edip yapmaya çalışıyorlar ve tabii sonuçta böyle oluyor. Ama yirmi bir saat uyuyan bir hayvan için bu spor da şart. Tablet ve telefondan video izlemek artık sadece küçük çocuklar yapınca şaşırtacak bir durum değil. Bunu yapan kuş da var. Bir maç, iki kişi, karşılıklı kaleler var ve kendi aralarında futbol oynayıp kaleye gol atacaklar. En fazla ne kadar zor olabilir ki?
İşi biraz da eğlenceye dönüştürmeye çalışanlar vardır ama bu eğlence onlara pahalıya mal olabilir. Burada biraz şans var ama başka türlü de olabilirdi.
Ô, ô, filhote!